Selamünaleyküm, herkese selamlar, merhabalar, günaydınlar. Bayrama kadar, Kurban Bayramı'na kadar Birol Karalı kümesinde yıkım var abiler, yıkım. O yüzden çok uyguna kadrolar atacağım. Sıkı durun, sıkı durun. Kuş içinden ayırmak, ayıklamak yok abiler. Oyunlu kuşları ayırmak, ayıklamak yok. Şurada çok güzel bir dumanlı var. Tam bir B M W E otuz kasa, fındık kasa bir. Şurada çok güzel yine bir dumanlı var. iki. Taklasını gördünüz. iki. Ayırmak, ayıklamak yok içinden. Yakalayamıyorum. Yakaladığım sizindir yani. Öyle söyleyeyim. Yakaladığım kuş sizindir. Şurada bir tane çakmaklı var. üç. Şurada bir tane arka tepe sarıkır var. Sabuni var. dört. Yakaladım. Şurada aa, dışarı çıktı bir tane. O mu? Evet, bir tane gök çıktı dışarı. beş. Şu gök çıktı. Çakmaklı var erkek. altı. O şu dişiyi kovalardı. yedi. O çakmaklı o dişiyi kovalıyor. yedi. Kuş ay- ayırmak, ayıklamak yok abiler. Tuttuğum sizindir. Şunlar birbirlerini kovalıyorlar. Küllüler. sekiz. Şu iki, şu iki küllü birbirini kovalıyor. Bakın öttü zaten. dokuz. Oraya bir tane de şu güzel alaya atalım. O, havada uçarken var ya, rengarenk böyle atlamalı, siyahlı beyazlı atlamalı. Abiler on tane alın. Ama söyleyeyim, şu kuşlar değişik bir cins. Şu küllüler değişik bir cins. Bak ikisi de ikisi de aynı soy, değişik bir cins. Artık kelebek midir? Kelebeğe ben, kelebek midir bilmiyorum ki, uçurunca belli olur. on tane kuş, on tanesi, bunların hepsi sadece kaç lira biliyor musunuz? Bakın çıldıracağınız bir rakam söyleyeceğim size. Yok böyle bir örneği yok yani. Bunların hepsi sadece, bakın bunların hepsi sadece bin yedi yüz lira. Tanesi yüz yetmiş liraya gelir. Piyasada Pet Shop'ta yüz yetmiş liraya muhabbet kuşu yok. Tanesi iki yüz iki yüz elli liradan aşağı muhabbet kuşu yok. Doğru mu? Doğru. Alın abiler. İşlerinden kuş ayırma, ayırmaca yok. Elimin değdiği sizindir. Alın. Sarıkıra bakın bakın. Şunları, şunu mesela Kocaeli'nde alamazsınız şu kuşu. Genç kuş, uçurtulur. Denenir.
Alaya bakın. Var mı yüz elli liraya, yüz yetmiş liraya şöyle kuş var mı? Allah aşkına söyleyin. Söyleyin ya. Çok hızlı gitmesi lazım abi. Bayrama kadar Birol Karalı kümesinde yıkım var. Doğruyorum kuşları. Doğruyorum abi. Doğruyorum kuşları. Sizin için doğruyorum kuşları. Bakın. Abi bunlar toplu kuşlar. Kuşun. Zaten kuşta bir anormallik görsem ben söylerim. Bakın şu oyunlu dumanlı inceden eser geçirmiş, atlatmış. Ama patır patır oynayan bir kuş. Gördünüz, takla attı daha demin. Ben zaten söylüyorum. Bir film varsa ben zaten söylüyorum abiler. Veya hasta kuşu kadroya atmam ben. Atmam. O kuşu kutuya koymam. Gördüğümü söylerim. E şimdi o kuş inceden eser atlatmış. Çok güzel bir kuş. Bok mu oldu şimdi bu kuş? Yok. Bakın alın uçuyor. Veya siz, siz her şeyinizle maddi, manevi, ruhsal veya bedensel olarak dört dörtlük bir insan mısınız? İlla ki kuşların ufak ee, eksikleri olacaktır yani. Ama, ama onun dışında hasta kuş kadroya katmıyorum abiler. Katmıyorum. Video çok uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Bunların dediğim gibi çok hızlı gitmesi lazım. Çok hızlı. Ayırmıyorum. Kuş ayırmıyorum. Elimin değdiği sizindir. Oyunlu, oyunsuz ayırmıyorum. Böyle de bir özelliğim var. Yoksa ben bunları teker teker bakarım. Oyunluları, içeride takla atanları ayrı bir fiyata satarım. Öyle bir şey yapmıyorum abiler.